Merhabalar, bu videoda Riders platformuna kayıt ve erişimi anlatacağız. Mail adresinize gelen davet mesajındaki kayıt linkine tıklayarak kayıt formuna ulaşabilirsiniz. Bu işlemin öğrenciler için farklı olacağını belirtmeliyiz. Bu sayfa standart bir kayıt sayfasıdır ve bilgileri kendinize özel olarak doldurmalısınız. Bilgileri tamamladıktan sonra alttaki Sign Up tuşuna bastığımızda kaydımız tamamlanır ve Riders platformuna doğrudan otomatik giriş yapılır. Açılan sayfa Riders'ın Dashboard denilen kontrol panelidir. My Courses linkine tıkladığımızda eğitim programı için hazırlanan içeriklere ulaşabilirsiniz. İlk dersimizi View Project'e tıklayarak açalım. Burada ders içeriğine yönelik bilgiler ve versiyonlar bulunur. Edit tuşuna bastığımızda bir versiyon seçebiliyoruz. En son versiyonu seçelim. Bu aşamada projemiz hazırlanmaktadır ve kısa bir yükleme sonunda Ride editörümüz açılacaktır. Ride editörü ilk açıldığında orta bölgede bir setup kodunu ve sol bölmede temel proje dosyalarını açmaktadır. Açılışta bu setup kodundaki bazı bileşenlerin kurulması devam etmektedir. Sağ alttaki kurulumlar bitene kadar bekleyelim. Sonra en sol şeritte bulunan Riders logosuna tıklayarak Riders Project Tree ve ardından simülasyon bölmesinde Start tuşuna basmalıyız. Bu aşamada simülasyon ortamımız robot ya da robotlarımız varsa başlangıç kodlarımız yüklenir. Yüklemeler tamamlandığında simülasyon ekranımız otomatik olarak açılacaktır ve robotumuzu göreceğiz. Bu kod versiyonunda robot hareket etmekte ancak gerçek ders versiyonunda hareketsiz olacaktır. Şimdi editörden Stop Editor butonunu kullanarak çıkabiliriz. Son olarak hesabımızdan çıkış yapalım ve yeniden nasıl giriş yaptığımızı görelim. Kayıt işlemini gerçekleştiren herkes Riders AI web sitesi üzerinden Riders platformuna erişebilir. Bunun için üstteki yeşil butona ya da alttaki login linkine tıklamak yeterlidir. Sonrasında kayıt esnasında belirlediğiniz kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekir. Şifrenizi unutmanız durumunda alttaki şifre hatırlatma linkine basabilirsiniz. Sign in tuşuna bastığımızda yine Riders kontrol paneline giriş yapmış oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.